Merhaba sevgili dostum. Umarım günün verimli geçiyordur. Bu videomuzda zenginliği, bolluğu ve bereketi hayatımıza en etkili bir biçimde nasıl çağırabileceğimizi deneyimleyeceğiz. üç videoluk ilk serimizdeki gibi bu çalışmalar düzenli tekrar ve inanç ile gerçekleşen ve güçlenen düşüncelerdir. Önceliğimiz bilinçaltımıza almak için hazır olduğumuz duygu, istek ve dileklerimizi doğru ve etkili bir şekilde aktarmaktır. Tüm çalışmalarımızda denge ve uyum esastır. Bilinçli olarak tohumunu ektiğimiz düşüncelerimizi her zaman desteklemeli ve düzenli tekrarlar ile bilinçaltımıza dileklerimizi hatırlatmalıyız. Taleplerimiz net ve etkili olmalıdır. Aynı çalışma içerisine çok fazla talep ya da ek çalışma eklemek asıl odağımızın etkisini azaltır. Şöyle düşünün, bir çalışanınıza aynı anda birçok iş verip hepsinden aynı verimi isterseniz sonuç olumsuz olur. Böyle bir şey mümkün değildir ve tüm işlerin verimini azaltır. Şimdi ana konumuza geri dönelim. Zenginlik. Evet, hepimizin refah içinde özgürce yaşamaya hakkı vardır. Sistemli bir şekilde böyle bir hakkımızın olmadığı bize dayatılmaya ve benimsetilmeye çalışılıyor. Şimdi sayacağım fikirleri lütfen dikkatlice dinleyin ve bu fikirleri benimseyin. Fakirlik ya da yoksulluk olumlu bir durum değildir. Para kimsenin elinin kiri ya da kötü bir şey değildir. Zengin birinin zenginlik kaynağı kendini ilgilendirir. Kimsenin zenginliğinde ya da rahatında gözüm yoktur. Bu dört cümle ve yaklaşım bile zenginliği otomatik olarak size ve hanenize doğru çekmeye başlar. Çünkü eğer parayı elinizin kiri ya da zenginlerin malının mülkünün haksız kazanç olduğunu düşünürseniz, para istenmediği, sevilmediği yere gitmez. Nasıl ki sizi sevmeyen insanların olduğu bir ortama gitmek istemezsiniz. Bu da aynı mantıkla işler. Birinin zenginliği sizi rahatsız ediyorsa, bu hasetlik ve kıskançlık durumu zenginliği sizden uzaklaştırmaya devam eder. O kişinin zenginliği onun kendi hayatını ve sınavını ilgilendirir. Sizinle bir alakası yoktur. Allah daha çok versin ya da bereketini arttırsın gibi olumlu cümlelerin yansıması sizi de etkiler. Bu tür yaklaşımlar içten ve samimi olmalıdır. Laf olsun diye söylenen bir sözün geçerliliği yoktur. Evet. Şimdi konuyla alakalı yaklaşımımızı daha uyumlu ve doğru bir hale getirdiğimize göre bilinçaltımızla ilgili çalışmaya başlayabiliriz.
Öncelikle kendimizi rahatlamış bir pozisyona getirerek derin nefesler alıyoruz ve vücudumuzu gevşetmeye başlıyoruz. Ellerimin, ayaklarımın, omuzlarımın, bacaklarımın, dizlerimin gevşediğini ve rahatladığını hissediyorum. Zihnimin ve bilinçaltımın kusursuz uyumu, dingin bedenimde birleşerek muhteşem bir çalışma ortamı sağlıyor. Zihnim ve bilinçaltım mükemmel bir uyum ve denge içerisindeler. Bilinçaltımın kusursuz iyileştirme gücüne inanıyorum ve bana bahşedilmiş olan bu güce sahip olduğum için şükrediyorum. Sağlık, huzur, başarı, mutluluk ve zenginlik her zaman hayatımda. Sahip olduğum ve olmaya hazır olduğum tüm bolluğu, bereketi ve zenginliği hayatıma davet ediyorum. Bu zenginlik çağlayan nehirler gibi hayatıma doğru sürekli ve artarak akıyor ve topraklarımda yetiştirmekte olduğum tüm mahsullere bolluğunu ve bereketini bahşediyor. Hak ettiğim bu zenginliğe her zaman hazırım. Hayatıma doğru gelen bu cömert zenginliği layığıyla kullanacağım ve ben de paylaşma konusunda aynı cömertliği sergileyeceğim. Şükürler olsun ki bu zenginliğe sahibim ve her zaman olmaya devam edeceğim. Evet. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Zenginlik sadece kelime olarak bile söylendikçe bollaşan ve bereketlenen bir kelimedir. Kendi içinde bir hazine taşıyan güzel bir kelimedir. Bu güzel kelimeyi cümlelerinizde, hayatınızda, hayal gücünüzde, çalışmalarınızda mutlaka kullanın. İçinizden tekrar edin. Aynı şey başarı kelimesi için de geçerlidir. Zenginlik ve başarı içinde hep güzellik taşıyan, eksilmeyen, sürekli artan kelimelerdir. Kelimelerinizin gücüne inanın. Sizleri seviyor, en içten saygılarımla selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Siz değerli ve özel birisiniz. Kimsenin aksini düşündürmesine ya da hissettirmesine izin vermeyin. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek çalışmalarımıza destek olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Huzurlu ve dengeli bir hayat dilerim. Teşekkür ederim.